Bütün bu olanlardan sonra Tapasya hala değişmemişse görüşmem anlamsız. O zaman ister istemez aklıma başka şeyler geliyor Divya.
Tapasya ne yaptı ki Bay Thakur bu kadar da öfkelendi acaba? Yaptığı küçük bir şey. Ama o anca İçça'yı düşünüyor. Kızının küçük bir hatasını bile büyütüyor. İnanılır gibi değil. Onu anlamıyorum. Ne pişiriyorsun bugün Damini?
<laughs> Şey, kabak. Abi de patates, çemen otu ve bir de nohut yapıyorum.
Ben bunları yap demedim. Artık ben geldim. Bana sormalısın. Tapasya'nın babası kabağı sevmiyor. Peynir, patates, çemen otu, yeşil mercimek ve cacık yap.
Peki hanımefendi.
Yokluğumda bütün evi iyi idare ediyorsun. Kimseye eksikliğimi hissettirmiyorsun. Ama artık ben geldim. O yüzden her işi bana sorup da yap, olur mu? Tamam mı? Tapasya'nın babasının da her şeyiyle ben ilgileneceğim.
Peki hanımefendi.
Ah abla ah. Ne oldu sana? Ha? Söyle bakalım. Sana Damini'nin yaptıklarını anlattığımda beni azarlamıştın. Şimdi onun yaptıkları seni de rahatsız ediyor, öyle değil mi? Aman neyse. Boş ver gitsin. Geç olsun ama güç olmasın.
Merhaba Damini. Sen iş mi yapıyorsun? Eski sefil günlere geri döndüm diye üzülüyorsun değil mi? Seni uyarmıştım ama ben. Ablamın yerini almaya çalışma demiştim. Ama kanatların kırıldı. Aşağı düştün değil mi? Ha? Yere düştün.
Ne oldu Puşkar? Bir şey mi istedin?
Abla çok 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 acıkmıştım ben. O yüzden e, Damini'ye bakmak için yanına buraya geldim.
Senin gelip Damini'ye bakmana gerek yok. Ne ihtiyacın varsa söyle. Eğer çağırsaydın yanına gelirdi. Damini,
Evet.
Puşkar'ın odasına yiyecek bir şeyler gönder. Hı?
Hanımefendi. Şey, Bay Thakur'a bir şeyler hazırlamam.
Ona ben bakarım.
<laughs> Güle güle abla.
Divya,
Hı?
bugün yemeği sen mi yapıyorsun?
<laughs> Evet. Alsana. Tadına bir bak.
Hmm. Çok güzel. Sana bir şey sorabilir miyim?
Evet, söyle.
Damini'ye yemeği sen yapma demişsin, doğru mu? Mesele ne? Dün de gördüm. O benim ayakkabılarımı getiriyordu ve sen de...
Hemen gelip sana şikayet mi etti?
Damini neden şikayet etsin ki?
Aa, yıllardan beri kadın durmadan çalışıyor. Birkaç gün dinlensin istedim. Ne olacak yani?
Yıllardır her işinde sana yardımcı oldu Divya. Şimdi birden ne oldu? Sebebini öğrenmek istiyorum.
Damini için şimdi benimle kavga mı edeceksin? Neden üzerime geliyorsun? Sadece sana yemek yapmak istedim. Şimdi bunda kötü olan ne var?
Sen ne yapmak istiyorsan onu yap Divya.
Evet. Bundan sonra bu evde kendi istediğimi yapacağım. Damini'nin istediğini değil.
Ateş bacayı sardı artık. Şimdi kıyamet kopacak. Sen çok yaman bir adamsın Puşkar.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।